Selamlar arkadaşlar. Bu videoda e, sizlere herhangi bir karakter, oyun içi content hiçbir şey anlatmayacağım. Bu video tamamıyla bir e, guild çağrısıdır. Guild'imiz var mevcut. E, şu an yirmi dört kişiyiz. altı kişilik bir boşluğumuz var. E, şöyle söyleyeyim size. Minimum yetmiş beş seksen e, level olmak şartıyla Ee, az biraz Guild War bilgisi olan arkadaşlar e, Guild Boss bire e, minimum otuz k damage yeterli. Öyle çok late game veya end game hero'ları ara, e, oyuncuları aramıyoruz. Tamamıyla birlikte oyun oynayıp vakit geçirip Discord'da sohbet muhabbet edebileceğimiz e, arkadaşlar arıyoruz. Discord kullanımı zorunlu bu arada. E, bir Discord grubumuz var. Şu şekilde göstereyim. Ee, bunun dışında Apo iki boss'una e, minimum otuz k, yani şöyle minimum diyorum. Biz zaten haftalık olarak Apo bir ve Apo ikiyi kesiyoruz. Yani buralardan alabildiğiniz maksimum kutuları almanız sizin faydanız olacaktır. Yani otuz k, elli k ya da ne bileyim buradan direkt otuz k gibi. E, zaten biz e, bunu haftalık olarak kestiğimiz için damage olarak çok bir e, yardım beklemiyoruz. Amacımız tamamıyla birlikte oyun oynamak. Akşamları sohbet, muhabbetimiz oluyor Discord'umuzda, sesli chatimizde. Onun dışında gün içinde sürekli e, bir muhabbet dönüyor Discord'da. Türk arkadaşlar eğer e, guildlerinde yabancılarsa ve dediğim gibi minimum yetmiş beş seksen level olmak şartıyla e, birlikte oyun oynayabiliriz. İsteyenler e, oyun içinden Spectre'ın iki ile bana e, veyahut da şöyle birkaç nickname göstereyim ben size. E, Babraham'a, bana veyahut da Pergamos'a mesaj atabilirsiniz. Ee, dediğim gibi bu bir e, çağrı videosudur arkadaşlar. Eğer tek başınıza veya bir iki arkadaş birlikte oynuyorsanız ve guild, yabancı bir guild'deyseniz buyurun gelin e, birlikte oynayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hoşça kalın.